Bunlar bu yalanlarla, bu palavralarla, palavra diyorum çünkü benim şahsıma mesnetsiz palavralarla iddialarda bulunuyor. Çünkü sadece Allah'ın isminin anılmasını istemez. Sadece Kur'an'ın din olmasını istemez. Bir sürü palavra kitapları var. Muhammed Peygamber haşa 53 yaş, 50 kaç yaşındayken 9 yaşındaki kızla evlendi. Ona göre din budur. Yani kız çocuklarıyla, ufak kız çocuklarla evlenme sünnettir onlara göre. Muhammed Peygamber onlara göre okuma yazma bilmeyen bir insandı ve hayatı boyunca okuma yazma bilmeyen bir insan olarak kaldı ki Kur'an'ın ilk emri okudur. Yani ya inat etti bu emre karşı veyahut da haşa kafası almadı, okuyamadı, öğrenemedi ama bu arada başkalarını okumaya teşvik etti.
Şimdi Hazreti Muhammed yaşamadığı için sizin hakkınızda dava açacak durumda değil.
Yani bunların beni inkar et... Ben onun hakkında dava açacağım.
Ama bakın Ali Eren hakkında diyorsunuz ki bana bir soru,
Siz bunu iddia ediyorsunuz. İddia mı ediyorsunuz?
İddia değil, soruyorum.
Benim Mormon tarikatının üyesi olduğunu söylediniz.
Soruyorum ben.
Ben bunu delilini isteyeceğim ve sizi mahkemeye vereceğim inşallah.
Yani sorduğum zaman mahkemeye vereceksiniz, öyle mi?
Yok şu an sormadın sen Moon tarikatı konusunda soru sormadın. Sen dedin ki, yok sen dedin ki sen üyesisin dedin.
Soru değil mi?
Delili ne?
Öyle demedim.
ben söyleyeyim ne dediğinizi.
Evet.
Ali Eren dedi ki Edip Yüksel Moon tarikatının üyesidir. Ben üyesi midir diye sordum. Üyesidir dedi.
Evet.
Burada kesin bir teşhiste bulundu.
Evet.
Ama ikinci bölümündeki soruydu.
Evet.
Kaç milyon dolar aldınız dedi.
Evet. Ben inşallah senden o parayı alacağım.
Aldı demedi. Şimdi bir tanesi.
Senin din adına kazandığın paraları inşallah mahkeme yoluyla alacağım ve Kur'an mesajının inşallah insanlara duyurulmasını, o kadar nefret ettiğiniz Kur'an'ın mesajının duyurulması için inşallah harcayacağım.
Şimdi Edip Bey, şimdi aslında çok basit. Bu kadar heyecanlanacak bir şey yok. Bakın,
Tabii.
Allah beni affetsin ya.
sakin olarak